Kıymetli öğrencilerimiz, artık mezunsunuz, ehliyet sahibisiniz, diplomalarınız var. Meslekleriniz çok güzel. Yani sanat ve tasarımın olduğu her şey çok güzel. İnanıyorum ki bu işleri severek yapacaksınız, isteyerek yapacaksınız. Sevdiğiniz zaman her zaman başarı geliyor. Ee, bu noktada ne olur hayallerinizden vazgeçmeyin. Hayallerinizin peşine gidin. Elinizden geleni yapın. Ee, bizler, aileler her zaman destekçiniziz. Ama hedeflerinizi sadeleştirin lütfen. Ne olacağınıza karar verip onunla ilgili stratejinizi oluşturmanız lazım gençler. Dolayısıyla bu noktada araştırmacı olun, sorun, soruşturun. Biz sizlere güveniyoruz. Ee, bu memlekete, devlete, ailelerinize, çevrenize ve kendi kuracağınız ailelere faydalı olacağınızı düşünüyoruz. Sizlere güveniyoruz.
Sevgili öğrencilerimiz, dört yıllık eğitim ve öğretim döneminizi başarıyla tamamlayarak bugün diplomalarınızı almaya hak kazandınız. Bugün meslek hayatınıza ilk adımları atıyorsunuz. Eğitim öğretim hayatınız boyunca kazandığınız bilgi ve becerileri meslek hayatına dönüştüreceksiniz. Hepiniz memleketin dört bir köşesine dağılacak, ülkemize iyi hizmetler vereceksiniz. Sizler her gittiğiniz yerde Selçuk Üniversitesi Mimarlık Tasarım Fakültesi'nin birer fahri elçileri olarak bulunacaksınız. Bulunduğunuz her ortamda üniversitenizi, fakültenizi en iyi şekilde temsil edeceğinize gönülden inanıyorum.